Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hayırlı akşamlarınız, huzurlu akşamlarınız olsun, güzel bir akşamdan sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Güzel bir akşam, güzel bir bakım olsun diyorum. Niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir. Ben tüm bakımlarımda zamansız zamana niyetlendiğim için denk geldiğiniz zaman gönül rahatlığıyla izleyip dinleyebilirsiniz. Güzel bir bakım olsun, niyetinize, dileğinize uysun derken mutlaka pozitif enerjilerinizi gönderin. Can dostlarım, bunlar birer genel bakımdır. Bireysel danışmanlık vermekteyim. Benden bireysel danışmanlık almak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz iki üç yüz on iki on sekiz yetmiş yedi numaralı WhatsApp hattından bizlere ulaşabilirsiniz. Zaten yorumlara da sabitledik. sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz on iki on sekiz yetmiş yedi. Buradan bizlere ulaşabilirsiniz. Şimdi sizler için harf seçerek uyumlanmak istiyorum. Siz o arada niyetlerinizi, dileklerinizi gönderin. Paris'in P'si, Rize'nin R'si, Giresun yumuşak G, Diyarbakır'ın D'si, O ya da Ö harfi, Trabzon'un T'si, Edirne'nin E'si, son harfimse Yozgat'ın Y'si. İsminde, soy isminde kaç harfle uyumlandığını bana da söyle. Hadi bakalım, güzel bir bakım, güzel bir yorum olsun. Sayenizde keşfet. Keşfete düşelim. Sayenizde birinci sıraya gelelim. Yapmanız gereken yorum, beğenme, paylaşım. Hadi bakalım hep beraber güzel bir yoruma geçelim. Öncelikle e, hiç ummadığın bir kısmet var, müjdeli bir haber, güzel bir haber. Alacağın haberden sonra dertlerin, sıkıntıların son bulacak. Özel yaşantınla da ilgili güzel bir gelişme yaşayacaksın can dostum.
Evine gelecek olan bolluk, bereketi ifade ediyor. Sadece evine değil, sana da. Seni ilgilendiren kişilere de bolluk, bereket gelecek can dostum. Ama büyük bir kalabalığın da var. Böyle düğün gibi, bayram gibi. Böyle bir e, kalabalığa davet alabilirsin. Davete gidebilirsin. Fakat e, bu davette en önemli unsur, eğer ki dargınlık, küslük varsa bu davette barışılacağı, yani ara bulunacağı, konuşulacağı gözüküyor. Uzun süredir dargın olduğun, küs olduğun bir insan varsa aran düzelecek, barışacaksın can dostum. Ama şunu da söyleyebilirim ki e, sadece barışma değil, iltifat duyma var, özür var, hediye var can dostum. Çevrende ilgi topladığın, takdir edildiğin ve e, bunlarla, bu insanlarla da fikir paylaştığın bir dönenceden geçiyorsun. Hem laflarınla hem davranışlarınla çok takdir göreceksin. Evet, e, canını e, acıtmış insanlar da var ama affedeceksin. Affettiğin zaman inan bana kuş gibi de hafifleyeceksin. Kalbinden gelen o sıcaklık tüm hayatını ısıtacak. Güzel günler seni bekliyor. Bol şanslı bir dönem seni bekliyor can dostum. Aldım, kabul ettim dediğin tüm şans senin olsun. Hayaller kurdun ama o hayallerinin gitmenin yolunu kafanda bitirdiğini görüyorum. Yani olmadığı için düşünmekten vazgeçmişsin. Hayallerinin peşinde koşmuyorsan, koşamıyorsan başka hayallerin peşinde koşmalısın. Yani e, özüne dön, hayalini kur, kurduğun yolu düşün. Bu hayalini kururken özellikle çok güzel detaylar seni yakalayacak. Bir konuda cevabın hayırsa Bir şeylerin zamanı gelmiş demektir. Birden fazla alternatifi, şıkları değerlendirmelisin. Ama enerjini mutlaka aktarman gereken durumlar var. Yani ne istediğini bilirsen hayaline bir adım daha yaklaşırsın. Ama ısrarla ne istediğini bilmen, ona göre hareket etmen gerekiyor. Bu aralar mucizeler üzerine üzerine gelecek. Kendine güvenini yerine getirecek. Resmen dokunduğun yeri enerjinle yakacaksın. Sana karşı koymak imkansız diyebilirim. Hingi, hiçbir engeli aşmama ihtimalin yok gibi gözüküyor. Özellikle sana değer veren insanlarla daha da ilerlediğini, sana değer vermeyen insanları da yavaş yavaş hayatından çıkardığını görüyorum. Ee, yani değer verdiğini insanların hak ettiğini, değer vermeyenlerin de hak etmediğini düşünüyorum. Hataları fark etmeli, ona göre yol izlemelisin can dostum. Herkeyi, herkesi sırayla elediğin bir dönemden geçeceksin ve bu senin için güzel olacak. Çünkü e, çevreni de eleyeceksin, sevdiklerini de, işini de, aşkını da ve bu sayede de kendini suçlamaktan vazgeçeceksin. Suçun varsa da kendini affedeceksin. Zorlu ama güzel bir dönem senin için can dostum. Yaptıkların hayatını olumlu şekilde etkileyecek ve daha da büyük etkileri olacak. Bu konuda bana inanmanı istiyorum can dostum. Risk almalısın ve e, enteresan durumlarla karşılaşacağını bilmelisin. Ama öyle bir olay var ki bu bir yakınlaşma. Ee, bir kişi seninle yakınlaşmaya, iletişim kurmaya çalışıyor, bilgin olsun. Bu bir aşk da olabilir, bu bir hoşlanma da olabilir, bu bir iş konusunda da ortaklık olabilir. Arkadaş olarak da olsa E, ilişki olarak da olsa, aşk olarak da olsa bu kişiyi çekiyorsun. Yani o seninle beraber olmak, sana yaklaşmak istiyor. Ama emin ol, e, bu kişinin yararı sana çok olabilir. Acımasız davranma, kendine sor. Haksızlık etme, söylediğim insana bir şans ver. Emin ol, bu senin yararına olacak. Karşındaki insanın samimi olduğunu net görüyorum. Yani seni tanımasına izin vermelisin. E, bu onun olduğu kadar senin de hoşuna gideceğini bilmelisin. Onun için böyle bir insan karşına çıkarsa, iş hayatında da olsa, aşk hayatında da olsa bu insana şans vermelisin can dostum. Çünkü en az onun kadar sana da iyi gelecek bu şans vermen. Üçlü vakitlere dikkat et, aydınlık diyor. Aydınlığın aşk hayatında da iş hayatında da yüzünü güldürebilir can dostum. Ama e, eğer aşk hayatında yüz, yüzün gülecekse güzel bir aşk çıkacak karşına ve mutluluğu e, o kişide bulacağını da bilmeni isterim. Verdiği sözlere tutan birisi, sana değer veren birisi olduğunu söylüyor benim telvelerim. Ama e, bu kişinin laflarına, sözlerine güvenmek seni ileriye götürecek, güvenmemekse geriye götürecek. Sana karşı sözleri, vaatleri, konuştukları varsa e, tek tek dinlemen, değerlendirmende fayda var. Senin bu bakımını e, tek kelimeyle özetlemem gerekirse bu kelime de mükemmel olur. Yani mutluluğu mükemmel bir şekilde yakalayacaksın ve yüksek başarılar yakalayacaksın. Özellikle insanlarla ilişkilerinde çok güzel bir yerlere geleceksin. Ortaya çıkacak harika sonuçlar var. Ortaya çıkacak başarılar var. Uzun süredir başarıya, mutluluğa hasretsen sana gelsin. Aldım, kabul ettim demelisin. Çözemediğin şeyler var ama çözeceksin. Ve e, En büyük keyif alacağın işlere imza atacaksın. Olumsuz yönlerinden de kurtulacaksın. Düzeltemediğin durumlar şu an seni çok sinirlendiriyor olabilir. Ama özellikle eklemem gerekir ki yüksek ve sürekli sorguladığın sorulardan kurtulacaksın. Ne iş yaparsan yap, mutlaka başarıyı yakalayacaksın. Emin ol, kaliteye imza atacaksın can dostum. Kalabalığın var. Kalabalığın e, bir düğün, bir bayram gibi zaten daha önce böyle bir detayda çıkmıştı. Daha açık bakılırsa kalabalık için gideceğin yer, yani yol biraz uzun bir yol olabilir. Ama dediğim gibi gittiğin yerde özür dileyen, affet diyen, barış isteyen bir kişi de gözüküyor. Bilgin olsun can dostum. Bir süre önce hakkın yendiyse, birinde hakkın kaldıysa hakkını alacaksın. Yani ee, kaçırdığın fırsat ya da hak varsa hakkın sana verilecek. Sonuna kadar hakkın ödenecek. Şimdiden aldım, kabul ettim demelisin can dostum. Tanışmak isteyen kişi, senin tanışmak istediğin kişi de olabilir. Burada bir yalandan ya da bir meseleden, olumlu olumsuz sonuç vermemiş ama bir meseleden, yani karar alma, karar vermeden, yani daha dikkatli olmaktan bahsediyor. Ama işbirliği var, yardım etme var ve çok açık bir şekilde önemli durumlar gelişecek. Dikkatli olduğun takdirde hoşuna gitmeyen şeylerle kolay kolay karşılaşmayacaksın. Bazı insanlar tarafından kullanılmaya hayır diyorsan ağırlığını da en ağır şekilde hissettirmelisin. Ama uğraşman göz gereken şeyler var. Gözünde büyüt diye söylemiyorum ama e, uğraşman gereken konularda uzmanlaşman, tecrübe kazanman gerekiyor. Başarı yakalamak istiyorsan daha dikkatli olmalısın. Ama ben e, hem göz ardı ettiğini, hem çok hızlı düşündüğünü ve kendi hayatını çabucak toparlamak istediğini görüyorum. Planlar yapmadan harekete geçmemelisin de diyorum. İstediğin, sabrettiğin her şeyi elde edeceksin. Özellikle konun, sıkıntın aşkla ilgiliyse yalnız kalmayacağın bir döneme giriyorsun. Yani niyetinde ilişki ise ilişkinle ilgili çok güzel bir detay yaşayacaksın. Sen karşına çıkan hiçbir engelden korkma. Çünkü engeller bitecek. Çünkü yüzün gülecek can dostum. Beklentilerine cevap değil. Beklentilerine kocaman kocaman cevaplar bulacaksın. Yeter ki söylenenlere dikkat et. Yeter ki söylenenleri hayatında koru. Dikkatli ol can dostum. Önümüzdeki günlerde ihtiyacın olan ne varsa onu yapmak için fırsat bulacaksın. İhtiyacın bir evse ev, ihtiyacın bir işse iş, ihtiyacın bir yolculuk, bir tatil, bir dinlenme ise evet. Yani bu fırsatı bulacaksın. Ve e, diyebilirim ki tek başına kararlar vereceksin, tek başına muradına ereceksin. İsyan etmediğin, sabırlı olduğun tüm konularda yüzünü güldürecek detaylar var can dostum. Özel güzel bir bakım olmuş. Yakın zamanda isteklerine gerçekleştiğini, yeni atılımlar yaptığını ve e, korkmadan cesaretle ilerlediğini söylüyor benim bakımım. Endişelerinden arındığında daha güzel gelişmeler yaşayacağını da söyleyebilirim. Hayatına müjdeler geliyor, hayatın müjdelerle doluyor. İş yaşantında da, özel hayatında da sınır koymadan bazı kişilerin desteğiyle pişmanlık yaşamadan hızlıca işlerini yoluna koyduğun bir döneme gidiyorsun. Bu dönem önemli. Çünkü bu dönemde mal mülk sahibi olabilirsin. Bu dönem önemli. Çünkü bu dönemde büyük paralar kazanabilirsin. Kısmetlerinin çoğaldığını, Gelecekle ilgili bolluk, bereket haberleri olduğunu, şansının açıldığını, güzel güzel iş olanakları yakaladığın bir sürece girdiğini görüyorum. Sevdiğinde ya da eşinle çok güzel bir döneme gireceksin. Hoşlanacağın şeyler yapıp o kişiyle beraber olacaksın. Yani kaderinin bütün cömertliği senin üzerine olacak. Yani kaderinde güzel bir dönem, kaderini güzel haberler güzelleştirecek. Eğlence var. Ve özellikle eğlendiğin kişiler yanında olmak istediğin kişiler olacağını söyleyebilirim. Hayata dahil birden fazla beklentin var. Birden fazla isteğin var. Özellikle maddiyatla ilgili beklentilerine koskocaman bir cevap gelecek. Bu gelen cevap da net hayatına bereket getirecek. Üzerindeki uyuşukluk, isteksizlik, ağırlık gelen bereketle beraber son bulacak. Ve hayatın böyle bahar havası gibi. Evet, üç vakte kadar bahar havası gibi bir döneme girecek. Gelen kısmetlerini, gelen tekliflerini asla ve asla reddetme. Reddetmeden önce, karar vermeden önce iyice düşün diyor benim bakımım. Gerginsin, mutsuzsun ve e, bir türlü toparlamadığın, toparlanamadığın bir dönemden geçiyorsun. Ama toparlanamadığın her konuda, yüzün gülmeyen her konuda yakalayacağın olumlu şeyler var. O olumlu şeyler de hayatına renk katacak. Renk katacak. Uzun süredir hayalini kurduğun şeyler hayatına girecek. Uzun süredir hayalini kurduğun bir kişi varsa o da hayatına girecek can dostum. Yakın zamanda alacağın muhteşem teklifler, tekliflerin içinde özürler de var.
Düşündüğün kişinin seni düşündüğünü, sevdiğin kişilerin seni sevdiğini, güvendiğin kişilerin sana güvendiğini, aranızda olumlu iletişim, müjdeler olduğunu söylüyor benim bakımım. Aldım, kabul ettim dediğin tüm güzellikler seninle olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Hayırlı akşamların, huzurlu akşamların olsun. Yeniden tekrardan dediğimiz süreç. Tekrar yeni yayınımız, gece bakımımız. yirmi üçte yayındayız. Takipte kalınız. Şimdilik hoşça kalınız, dostça kalınız.